Ceza sahası içerisinde Bahçecik Spor'dan. Evet, orada uzaklaştırdı Yunus. Orada bir karambol. Top bizde. Muharrem Bostancı. Muharrem. Muharrem güzel bir ara pas. Evet, şimdi Cemal'le sol kanattan geliyoruz. yirmi sekiz numara Cemal Doğu'yla geliyoruz. İçeride bir el kaldırdı Yusuf. Cemal şutunu çekti ve gol! Mükemmel gol Cemal Doğu'yla. Çayelispor bir, Çayelispor bir, Bahçecik sıfır, dakika on yedi. Ceza sahası içerisine bakıyorum. Yardım istiyor Yusuf. Evet, Yusuf o aradan çıktı. İçeri bir orta. Arkada bomboş. Topa yetişebilirse tehlike olacak. Evet, topa yetişti. Topu aldık. Ertan top. Ertan'da Ertan. Ertan'dan içeri bir orta. Defansa çarptı. Alaaddin'den güzel bir pas. Gol! Gol Yusuf. Yusuf Usta'yla dakika yedi. İkinci yarının yedinci dakikası. Çayelispor'umuz iki sıfırlık üstünlüğü sağlıyor Yusuf Usta'yla. Dakika elli iki. Evet, yedi. Çayelispor'da bakıyorum kenara gelen futbolcu. Gol! Çayelispor Yusuf Usta'yla üçüncü gole ulaşıyor. Çayelispor üç, Bahçecik sıfır.
Bakıyoruz. Evet, maç bitti. Çayeli Spor üç sıfır maçı kazanıyor. Goller Cemal Doğu'dan bir, Yusuf Usta'dan iki golle Çayeli Spor'umuz Bahçeci'yi üç golle Trabzon'a uğurluyor.